Önce iki defa final oynamışsınız yanlış hatırlamıyorsam ama üçüncüde oldu. Neler düşünüyorsun? Nasıl bir maçtı?
Valla şimdi maçı kıran kırana bir maç. <laughs>
Evet Ünsal, tekrar sendeyiz.
Valla sahanın en kötüsü bendim galiba. Çok büyük hatalar yaptım. Beni değiştirmediler. Değiştirin, değiştirin dedim. Gene de değiştirmediler. Kazanacağımızı biliyordum. Herkes inanmıştı. Gürmar'ı özellikle, yani halı sahalarda gördüğüm en iyi takımı eleyip de gelmek buraya büyük bir başarı. Bu Camar'ı tebrik ediyorum. Onların da ikinci sezonu ve final oynadılar. Bu da büyük bir başarı gerçekten. Çok iyi bir kadro kurduk. Bu pandemiden dolayı yarım kalan 3 maç oynamıştık. O zamandan beri inanılmaz bir destek aldık şirket olarak arkamıza. Oyuncu transfer ettik. İyi hazırlandık. Geçen sezon finale çıktık. Bu sezon ikinci kez finale çıktık. Üçüncü kez finale çıktık ve kupayı aldık en sonunda. Ben de buradan jübile yaptığımı herkese söylemek istiyorum.
Aa, evet, büyük bir hayal kırıklığı Ünsal. Peki Baylan'ın macerası sürecek mi, Business Cup macerası? Onu soralım. Sen zirvede bıraktım diyorsun ama devam edecek mi Baylan?
Destek olduğu sürece biz devam ederiz. Ben takımın başına geçerim. Gene de devam ederiz. Yeter ki firma yetkilileri, sahibi bize destek olmaya devam etsin. Biz her zaman kafaya oynayacak bir takım yaratırız.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz Baylan'ı. Evet, bir şey daha söyleyecekmiş Ünsal.
Business Cup ailesine teşekkür ediyoruz. Turnuva boyunca kusurumuz olduysa affedin. Gerginlikler oldu. Özür diliyorum hepsi için. Bundan sonra olmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz Ünsal. Gerçekten büyük bir iş başardı. Üçüncü finalini kazandı. Artık bizden bu kadar. Bir sonraki güz döneminde görüşünceye dek Business Cup'tan şimdilik veda ediyoruz. Hoşça kalın.